Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Bugün ümmetine küsüm. Bugün hem garip hem de mahpusum. Ebva'dan döndüğün günkü gibi öksüz, Taif'te taşlandığın günkü gibi sahipsiz, Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız, tepeden tırnağa pusum. Şimdi mazlumlar, çocuklar, zayıflar kaldı yanımda. Bedir'de dua ettiğin gibi onlara da dua et. De ki Allah'a bu bir avuç insanı helak edersen Mescid-i Aksa'da sana ibadet edecek kimse kalmaz. Duanı kabul buyursun Allah. Allah kalbime Mescid-i Aksa dedi ama o adı koruyan olmadı. Kendini haremin hizmetçisi görenler terk etti beni. Ağlayanım yok Kabe'den, Mescid-i Nebi'den başka. Bir umudum var ki seni alemlere rahmet gönderen Allah var. Davud'un sapan taşıyla Calut'u yere seren Allah var. Hazreti Yakup'a Yusuf'un kokusunu taşıyan Allah var. Ya Resulallah, sen başımın tacısın. Huzurunda sesimi yükselttiğim için affetsin beni Allah. Ben Kudüs'üm ama bugün ümmetine küsüm, ümmetine küsüm, ümmetine küsüm.
Bakma karanlığın soğuk kışına, bitecek, bitecek, bitecek bir gün.